Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal mi oluyor?
Hangi üniversite mezunusun?
Gazi Üniversitesi.
Senin bile diplomanı iptal edebilirler bu iptal edilirse. Teşekkür ederiz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması ile ilgili tartışmalar yeniden alevlendi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İmamoğlu'nun 1990'da Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'ne yaptığı yatay geçişin usulsüz olduğu iddiasıyla soruşturma başlattı. Yükseköğretim Kurulu'nun bir raporuna dayanan bu soruşturma İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilebileceği ihtimalini gündeme getirdi. İddialara göre o dönemde Girne Amerikan Üniversitesi Yükseköğretim Kurumu tarafından tanınmıyordu ve geçiş mevzuata aykırıydı. Savcılık İstanbul Üniversitesi'nden gelen belgeleri incelemeye devam ediyor. İmamoğlu ve avukatları ise suçlamaları reddediyor. 5 Mart 2025 tarihinde ifade veren İmamoğlu, "Bu bir yargı tacıdır, neyle suçlandığım bile belli değil" dedi. Avukatı Mehmet Pehlivan yatay geçişin İstanbul Üniversitesi tarafından onaylandığını ve hukuka uygun olduğunu savundu. Belgelerde geçişin geçerli olduğunu ve sonradan denklik tanındığı belirtiliyor. Bu gelişme İmamoğlu'nun CHP'nin 23 Mart'taki Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde aday olmasıyla siyasi bir boyut kazandı. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı adaylarının üniversite mezunu olması şart. Yersen. CHP soruşturmayı iktidarın siyasi bir hamlesi olarak nitelendiriyor. İktidara yakın kesimler ise usulsüzlük iddialarını öne sürüyor. İstanbul Üniversitesi'nin raporu henüz kamuoyuyla paylaşılmadı. Eğer diploma iptal edilirse İmamoğlu'nun idare mahkemesine gitme hakkı bulunuyor. Sürecin sonucu hem İstanbul'un hem de Türkiye'nin siyasi geleceğini etkileyebilir. Son olarak da X'te gördüğüm, yani Twitter'da gördüğüm bir gönderiyi sizle paylaşmak istiyorum. Sabah gazetesi Ekrem İmamoğlu'nun ÖSYM sonuçlarına ulaşmış ve bir vatandaşın da Sabah gazetesine verdiği cevap. Yorumlarda buluşalım.